Bugün darada kadağımızda en gizemli meydan okuma olacak. Kızlarımız kasaları açacaklar ve ilginç bir şeyle karşılaşacaklar. Biliyor musun ne söyledi? Hey baksana. Dolabı kapatmadı. Hadi orada ne olduğunu öğrenelim. Sanırım bunlar bir çeşit kasa. Belki içinde çok değerli bir şey var. Hadi bakalım. Hayır. Neredeyiz biz? <laughs> Sanırım meydan okuma zamanı. Okay. Kasama önce ben açacağım? Gülümsüyor bana. <laughs> Valtanına <laughs> bir sürü parlak topayız. <laughs> harika ya. <laughs> harika mı? <laughs> Yanlış kelime. <laughs> Onlara basit biraz sakinleşme zamanı. <laughs> Garip. Neden bu kadar yumuşaklar? <laughs> Güzelse kokuyor. <laughs> Onlar zelibon bir sürü var. Hepsini aynı anda yiyebilirim. Durması çok zor. Çok lezzetli. Bu sürü bomba bitler. Sonunda durdu galiba. Muhtemelen bizim için. Denememiz için. Git buradan. Bu benim. Yazık da ama. Ama... Neyin beklediğini okay. öğrenme zamanı. Hmm. çok yumuşak bir şey galiba. Hmm. Bunlar <laughs> gerçek solucanlar. Onları yemeyeceğim. İstemiyorum. Hareket <laughs> ediyorlar. <laughs> tamam endişelenme. Hepsi uçtu. Okay. Uçtu mu? Ya hepsi benim üzerimde şimdi. Yardım edin. Ne yemek istiyorlar. Sanırım ah, elektrikli bölge ah, ah, yardımcı olacak. Ah, hemen tüm solucanları yiyecek. Üzerindeki ah, bıyıkları taktil edenleri bile. Ah, <laughs> Bu çok komik görünüyor. Ama onu da alacağım. Ah, ya neden dudaklarını soktum? Bu şekilde solucanı almam gerekiyor. Tamam hazır. Yeah hazırmış. Diana'nın da oldukça hızlı. Dalga mı geçiyorsun? O zaman neden tüm bu sevimli solucanların tadına bakmıyorsun? Al bakalım. <laughs> Onlar için Ne yapacağım? Ne iğrenç bir şey. <laughs> Kasanın içinde ne olduğuna baksan iyi olur. Ve kasada beni bekleyen şey... Bir iksir. Umarım kurbaya ya da soldana dönüşmem. Acayip. Şimdi de şey hissetmiyorum. Her şey eskisi gibi. Bu garip. Hayır bana bir şeyler oluyor? kızlar yardım edin. Bu bir küçültme iksiri galiba. Artık elimizin büyüklüğündeyim. diyeyim. Tamam. Seni geri kaldıracağım. Bak ne kadar tatlı. Hey. Seni minik şey. Isırıyor musun? Çok acıtıyor. Neyse yine de seni bitireceğim ufaklık. Gerçek bir yılanla dövüşeceksin. Ya ben onu iki dakikaya bitiririm. Acaba kimin kazanacak? Henüz bilmiyorum. Ama ben de solucan daha güçlü. Solucan mı? Onu neredeyse yendim. Al bakalım al sana. Al. Macuna gerçekten kazandı. Siz ne sanıyordunuz? Bu çok havalı bir değişti. Nasıl güçlü olduğumu anladınız mı? Evet. Bu sefer Lenin şey bende. O yüzden önce kasamı ben açacağım. Vay be. Bu benim en sevdiğim Mars kokteylim. Ona bayılırım. Öyleyse ne bekliyorum? İçme zamanı. Garip. Neden dökülmüyor? Aptal şişe. Nasıl anlayamazsın ki? Bak sana nasıl içi içtiğini göstereceğim. Sen mi? Şey, tamam al. Hey. Şaka yaptım. Daha neler. Sana koklayı vermeyeceğim. O benim. Sensiz de içebilirim. Ne kadar aç gözlüsün. Ama neyse de hepsini vereceğim. Arkadaşlarına nasıl paylaşmayacağını bileceksin. Ne yaptın sen? Sırılsıklam oldum. Oh. Ama tüm şeyi içebilirdim. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Tamam bırak ağlamayı. Hadi Diana kasasını açsın. Ne? Balık mı? Hayır. Sizin olmaması çok iyi. Fena kokuyor. Ama ye onu yemelisin. Kurallar böyle. Okay, Seni siz de biliyorum. Şimdi deneyelim. Korkun bir şey. Hayır bu benim yüzümün ötesinde. Bu işe yaramayacak. Yemeyeceğim. <laughs> oh, no. Ne demek istemiyorsun? Dediğim gibi kurallar böyle. O yüzden hadi ye. Tamam ikna oldum. Bunu olabildiğince çabuk yapam gerekiyor. Tamam bitirdim. <laughs> <laughs> Aa, iyi. Peki kemikler neyimi? mi? Alın onu. Gülmeyi bırak. Hadi Meri kasanı aç. Hmm. Seve seve. What? Bu da ne böyle? Bir tane tane Skittles bonbonu. Hmm. Tabii onları seviyorum da ama neden bu kadar az? Tadı sıradan gibi. Sadece güzel bir bonbon. Yani memnunum. What? <laughs> Bakın bu şekerler artık yüzümden çıkıyor. Elinde de. <laughs> bu ne kadar havalı. Hmm. Gerçekten de öyle. Deneme izin verecek misin? Tabii. Süper. Oh. Bakın şimdi ben de, çok şekerliyim. Wow. Bir an ister misin? Come on. Hey, hayır hey. teşekkürler. <laughs> Sivilceğinizi yemeyeceğim. Wow. Yine ilk kasayı ben <laughs> Sanırım herkes buna razı. <laughs> İşte bunu anlıyorum. Hediye. iPhone fazladan olamaz. Ve ne kadar güzel fotoğraflar çıkacak. Harika. Ben istiyorum. Çekmeme izin ver. Hadi git buradan. Fotoğrafıma daha mahvetme. Ver şunu bana. O benim. Fotoğraf yapmak istiyorum. Tabi ki bana da onu bana verin. Şimdilik kimin olduğuna karar verin. Bu arada ben oynayacağım. Bu ne cüret. Onu bana ver. O benim. Görünüşe göre artık iyi durumda değil. Hepsi senin için. Ne yaptınız? Artık iPhone'um da değil. Kırık bir şey sahibim. Sen bununla barışırken ben kasamı açacağım. Garip. Neden boş? Bakalım ne varmış? Oh hayır. Kurbağa olamaz. Onlardan korkuyorum. Bana yardım edin. Çek şu şeyi kafamdan. Of kurtuldum. <laughs> Benim de ona yok. Hadi atla buradan. Hey Benim suçum neydi? Kurbağa senin. Ama onu ben yemeliyim. Yok artık. Ya bu büyüğü bir prenşse. O zaman gerçek bir prenses olacağım. Bunu kontrol etmem gerekiyor. Okay. What's the matter with you? <gülüyor> <gülüyor> evet. Peki nasıl prens? Gelmedi. Hmm, bu arada ben kasanda ne olduğuna bakacağım. What? Var be. İlginç bir şapka. What? Ne yapacağım onunla? Uh... Hiçbir fikrim yok. Ya kurbağayla ne yapmalıyım? Seni üzmek istemem ama sanırım kurbağan artık taşa dönüştü. Wow. Taş mı? Acayip. Neden kahverengi? Evet tabii ya bu çikolata. Ve sadece çikolata değil çok lezzetli çikolata. Dinlesene belki iPhone'un da aynısı olur şafkanda. Hadi öğrenelim. İşe yaradı. Ne kadar havalı. Wow. Şimdi çikolatalı <laughs> iPhone'um var. <laughs> Ayrıca çok lezzetli. Yani şapka işe yaramaz değil. <laughs> Ama takabilir <laughs> miyim okay. onu? Sanırım her şey yolunda. <laughs> Vay be artık çikolatalı meriğimiz var. <laughs> Hadi parmaklarını yiyelim. Hayır, dalga geçemeyiz. Hmm. hmm. Şapkasını çıkarsak iyi olur. Hey. O zaman her zaman olduğu gibi olacak. Hadi deneyelim. Teşekkürler, <laughs> oh, beni kurtardınız. Sonsuza kadar çikolatalık olacağımı sandım. Bu halde ciddi bir şeyler beni bekliyor. Umarım orada ne kadar tatlı bir şeyler var. O oh, Nutella, ona bayılırım. Tüm kavanozu yemek istiyorum. Wow. Bilirim dilerim Farisa. Kabak kimizi senin kafasına oturmak istedi. Ay şimdi yüzüme vurması gerektiği anlamına gelmez ki. Hadi ama alınmayın. Sadece bu nefis şey yüzünden kafam karıştı. Eminim Nutella her zamanki gibi çok lezzetli olacaktır. Ben de istiyorum. İstiyorsan alamayacaksın. Bu benim Nutella'm. Yine de burnumda biraz kaldı. Süper burnundan. Benim ise ellerin Nutella içinde. Görüyoruz. içindesin. Hmm. Şimdi daha derine inmemiz gerekiyor. Oh hayır. Elim sıkıştı. What? Oh bur. Daha az yemelisin. Keşke gülmeseydiniz. Bana yardım edin. Hadi Clarice'e yardım et. Çek şu kavanozu. Çalışıyorum. What? Hadi Yine. yapabiliriz. Başaracağız. <laughs> Hadi çek. <laughs> Ay, harika. Artık bir sürü Nutella'mız var. Hadi hepsini yiyelim. Ben yiyeyim. Benim için endişelenmeyin. Hayattayım. What? Hepsini yediniz mi? Ama nasıl? Oh, biraz daha çikolata. Onu elimden yiyebilirim. Come on. Okay. Sen yerken benim neyi beklediğini öğrenelim. Kötü kokulu bir şey. Oh hayır peynir olamaz lütfen. Maalesef bu o. Bunu yemek istemiyorum. Lütfen bağışlayın. Çok kötü. Az konuş işini yap. Hadi ısır artık. Tamam. Evet çok berbat görünüyor. Öyle zaten. Bunu yutamıyorum. Bu çok iğrenç. Yine de okay. hepsi bitti. Süper. Come on. Evet harika. Şimdi benim neyi beklediğini öğreneceğiz. Sanırım gitmeliyiz. Daha da fazla havalı challenge'ları Darada kanalımızda bulabilirsiniz. Eğlenceli olacak bizi izlemeye devam edin.